Hayatına girdiği herkesin ve ülkenin de her şeyini olumluya doğru çeviren, sözü o kadar kendince güzelleştirip kendince en yararlı hale getiren büyük bir ustaydı. Ee, hangi yönünden neyi kaybettik çok uzun düşünmek gerek. Barış'ın siyasetinde oynadığı rol, gösterdiği çaba, hatta bu uğurda harcadığı bir ömür, yani kardeşlik için, birlikteliğimiz için yaşamı da ölümü de bu uğurda oldu. Nur içinde yatsın. Ben de bir kardeşimi, bir dostumu, bir canımı yitirdim.
Sağ olun.
Şey.